İkinci kalbimiz olan bacak kaslarını güçlendirme egzersizleri. Sadece bacakları güçlendirmek daha fazla yaşlanmayı önleyebilir. Sağlıklı bir yaşam için haftada beş gün bu egzersizi günde sekiz ya da on iki tekrar yapın. En iyi saat dilimi saat on ile on iki arası. Kahvaltıdan bir ya da iki saat sonra yapabilirsiniz. Asla aç karnına yapmayın. dört nolu egzersizimiz yana hamle yaparak esnetme. Hedef bölge bacak kasları, üst bacak, arka kasları, kalça, uyluk iç kısımları. Yana hamle yaparak esnetme. Sumo duruşu alıp ellerinizi önünüze ve yere indirerek ağırlığınızın bir kısmını kollarınıza verin. Sol dizinizi büküp sağ bacağınızı açıp düzleştirerek bedeninizi yavaşça sol tarafa götürün ve yere mümkün olduğunca yakın durun. dört ile sekiz saniye bu pozisyonda durun. Dikkatlice merkeze dönün, yön değiştirin ve hareketi diğer tarafta tekrarlayın. Hedef bölge bacak kasları, üst arka bacak kasları, kalça, uylukların iç kısımları. Sağlıkla kalın.